Herkese merhabalar. Habere başlamadan önce hemen hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni Zelanda'da gelecek nesiller için sigara kullanımı yasaklanıyor. Hükümet tarafından alınan karara göre iki bin sekiz yılından sonra doğanlar önümüzdeki yıl çıkması beklenen yasa çerçevesinde sigara ve tütün ürünü alamayacak. Sağlık Bakanı Doktor Ayesha Verrall konuya ilişkin yaptığı açıklamada gençlerin sigaraya asla başlamamasını sağlamak istiyoruz dedi. Ülkede sigara içme oranının iki bin yirmi beş yılına kadar yüzde beşe düşürülmesi, sonrasında tamamen yasaklanması hedefleniyor. Şu anda Yeni Zelandalı yetişkinlerin yaklaşık yüzde on üçü sigara içerken bu oran yaklaşık on yıl önce yüzde on sekizdi. Alınan kararlar arasında ülkede tütün oranlarındaki nikotin seviyelerinin sınırlandırılması da yer alırken sigara satan dükkan sayısı da beş yüzün altına düşürülecek ve bağımlılık servislerine daha çok fon ayrılacak. Yeni kısıtlamalar e-sigara ürünlerini ise etkilemeyecek. Ülkedeki sağlık uzmanları tütüne erişimi azaltan ve sigaralardaki nikotin seviyelerini kısıtlayan kararları memnuniyetle karşıladı. Otago Üniversitesi'nden Profesör Doktor Janet Hook, bu insanların zararlı ürünleri bırakmasına veya daha az zararlı ürünlere geçmesine yardımcı olacak ve gençlerin nikotin bağımlısı olma ihtimalini çok daha düşük hale getirecek dedi.